Evet arkadaşlar. Kafam mı yanıyor benim? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yiyecek videosu part 5'teyiz. Bu videoyla bayağı bir yiyecek tanıtacağım. İlk yiyeceğimizle başlayalım. Bu çarşılarda satılan yılan jelibonlar. Mis gibi olur. Böyle bir tadalım hemen. Bayağı güzel bir tadı var. 10 üzerinden 9. Hemen ikinci yiyeceğimize geçelim. İkinci yiyeceğimiz şöyle Ülker'in sütlü çikolatası. Hemen. Ama zor açılıyormuş. Açamadım. Neden? Eriyecek çikolata eriyecek. Uzun uğraşlarım sonucunda açtım ama paramparça oldu. Güzel bir çikolata. Yenir. 10 üzerinden 10. Bir sonraki yiyeceğimizde Cino. Cino. Evet. Evet. Dıştan şöyle biraz farklı gözüküyor. Şöyle değil, burada. Böyle. Hemen ısıralım. Tabii bir de portakallı. Isırınca şöyle gözüküyor. O kadar da mükemmel ötesi bir tadı yok. Öncekiler gibi. 10 üzerinden 7. Evet. Sıradaki yiyeceğimiz tekrar papita. Ama bu papita sütlü. Önceki karamelliydi. Oo, ups. Erimiş. Evet, maalesef eridiği için böyle çok kötü görünüyor. Aa, kırılmış bile. Hemen ısıralım.
Bu da bayağı güzelmiş ama karamelli öncekine göre daha iyiydi. 10 üzerinden 8. Bir sonraki yiyeceğimizde o geçen yediğim Cheetos'un bu sefer tacolusu. Taco. Taco. Meksika'nın yiyeceği taco. Oh. Of, mis gibi kokuyor. Şöyle. Dıştan böyle gözüküyor. Hemen tadalım. Mükemmel bir tadı var. 10 üzerinden 10. Sıradaki yiyeceğimiz. Ötme artık! Özür dilerim arkadaşlar. Tavuk ötüyor, horoz ötüyor da komşum. Sıradaki yiyeceğimiz en güzeli. Cracks. Bir daha öterse sana kötü olacak. Bu sahte horoz mu? Oo. Of, mis gibi kokuyor. Tabii ki de böyle. Tavuk seni yerim. Böyle herkes bilir. Mis gibi. 10 üzerinden 10. Ve tabii bu böyle bitmiyor. Bilenler bilir. Bunun tabii ki de olmazsa olmazı tozu. 10 üzerinden 100. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize görüşmemek üzere. Part 6. Bu videoya kıyasla daha iyi olmaya çalışacağım. Böyle efektli efektli. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.